Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feacdby kanalından Gürkan. Bugün sizlerle arkadaşlar, sizlerle beraber Proton Bus Simülatör'de nasıl direksiyon sedef kaplama yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Arkadaşlar yorumlar kısmına da ne tarz içerikler çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar artık aklıma içerik fikri gelmiyor. O yüzden videolar biraz aksayabiliyor. Eğer siz bana arkadaşlar fikir söylerseniz ben de arkadaşlar onun videosunu çekmeye çalışırım. Bu sayede kanalda daha çok Proton Bus Simulator, kimsenin çekmediği nasıl yapılır Proton Bus Simulator videoları gelecektir arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Lafı çok uzatmayı sevmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin like ve aboneleriniz bu videoların gelme oranını arttıracaktır. Emin olun ki YouTube'da nasıl tekstür değiştirilir gösteren yoktur. Evet, nasıl direksiyon sedef kaplama yapılır gösterimi vardır ama bu video kadar detaylı değildir. Arkadaşlar kullanacağımız programlar ZArchiver, yani bir dosya yöneticisi. Bir de oyunumuz ProtonBusSimulator. Artı olarak da arkadaşlar PicsArt diye bir uygulama var. Az sonra size göstereceğim. İlk başta arkadaşlar ZArchiver'e girdik, tamam mı? Buradan Android diyoruz. Buradan data diyoruz. Burada arkadaşlar hızlıca ben göstermiştim. Önceki videolarda detaylı olarak göstermiştim. Nasıl oyun dosyalarını eğer bulamıyorsunuz, oyunun dosyalarını nasıl gireceğinizi bulamıyorsanız ilk videolarımdan izleyerek bakabilirsiniz. Oyunun dosyasına bak. Oyun dosyasını bulacağız buradan. Herhangi yerde olabilir. Burada com VME pbsu yani Proton Bus Urbano dosyası var. Buna bir kere tıkladık. File istedik. Buses dedik. Buses arkadaşlar indirdiğiniz modlar burada gözükecektir. Burada arkadaşlar hangi arabaya, araba olur, otobüs olur fark etmez. Burada arkadaşlar indirdiğiniz modun dosyasının içine gireceksiniz. Örnek veriyorum ben ne yapayım? Örnek veriyorum ben Mercedes-Benz Conecto Ego yapmak istiyorum. O POV'da çektiğim Conecto var ya. Bu arada arkadaşlar POV videolarımı izlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten 10 numara sürüyorum. Yani ses olarak hele Sprinter POV'larını geç kalan doğmuş konseptli videomuzu izleyebilirsiniz. Gayet gayet çok hızlı sürüyorum. Eğer motor sesinden rahatlamak istiyorsanız o video tam size göre. Hızlı seviyorsanız o video tam size göre arkadaşlar. Lafı çok uzattığımı düşünüyorum. Buradan arkadaşlar texture kısmı var. Buradan texture kısmına tıkladık. Burada arkadaşlar modun olmuş olduğu tekstürler var. Arkadaşlar buradan biz direksiyona sedef kaplama yapacağımız için buradan direksiyonu buluyoruz. Şu direksiyonu bulduk. Direksiyonu bulduktan sonra buna basılı tutuyoruz. Hatta basılı tutmuyoruz. Buna bir kez basıyoruz. Burada aç diye tuşu var. Ama aç tuşunun yanında buton var. Sağ tarafında ok işareti var. Sağ üste doğru bakıyor. Ona tıklıyorsunuz. Buradan PicsArt. Evet, PicsArt'ı nasıl ulaşabilirsiniz? PicsArt'ı Play Store üzerinden arama kısmına PicsArt yazarak, zaten şu an ekranda görüyorsunuz ismini. Bunu yazarak bu uygulamayı indirerek yapabilirsiniz siz de arkadaşlar.
İlla PicsArt olacak diye bir şey yok. Belki farklı farklı programlar vardır. Ondan da yapılabilirdir. Biz ama PicsArt kullanacağız arkadaşlar. Burada PicsArt'a geldim. Yalnızca bir defa diyerek açtım. Buradan arkadaşlar direksiyonumuz geldi. Bir de arkadaşlar ben internetten kaplama indirdim. Sedef kaplama indirdim ben direksiyon için. Peki arkadaşlar siz nasıl indireceksiniz? Hemen onu da söyleyeyim. Arkadaşlar indirmek için Google Chrome'u açıyorsunuz. Arama kısmına direksiyon sedef kaplama texture yazıyorsunuz. Bak sonuna texture yazmayı unutmayın. Sonra karşınıza renkli renkli şeyler çıkacaktır. Eğer istediğiniz rengi bulamıyorsanız texture'ın yanına sarı, kırmızı, beyaz falan yazarak, istediğiniz rengi yazarak doğru sonuca ulaşıp o texture'ü indirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan indirdiğiniz texture'ü buraya aktaracağız. Sizin arkadaşlar ben sedef kaplama texture'ünüzü indirdiğinizi varsayıyorum. Buradan foto ekle tuşu bakın. Altta foto ekle var. Foto ekleye tıklıyoruz. Buradan indirdiğimiz sedef kaplamaya giriyoruz. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaplamamız burada. Peki nasıl kaplayacağız bu direksiyonu? Arkadaşlar bunu şu şekilde yapacaksınız. Şöyle bu şekilde kaplayacağız. Şu şekilde yaparak kaplayacağız bunu. Sonra artı diyeceğiz buradan. Tekrardan foto ekle. Ben bir ekleyeyim geleyim fotoları. Ben ekledim arkadaşlar fotoları. Şimdi bunları tek tek bu şekilde koyacağız. Vermeden yapıyorum. Siz yoksa arkadaşlar detaylı şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki de. Ben biraz daha ekleyeyim. Arkadaşlar bir de eğer öğe sınırına ulaşırdı diye bir hatayla karşılaşırsanız çok basit. Buradan onaylıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Buradan artı diyorsunuz. Tekrardan seçiyorsunuz. Bu şekilde daha fazla foto ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar ben biraz daha ekledim. Hemen şöyle yerleştirelim bunu da. Evet arkadaşlar ben kapladım direksiyonu. Siz tabi daha detaylı şekilde yapabilirsiniz. Ben size sırf göstermek için bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan yukarıdan tik butonuna tıklayarak kaydediyoruz. Yukarı tuşa basarak yukarıda indirme tuşu var. Paylaş tuşunun yanında. Ona tıklayarak bu fotoğraf galeriye kaydediyor. Şimdi ise arkadaşlar yapmanız gereken şey Zarchiver'e girmek. Evet arkadaşlar Zarchiver dosya yöneticisine girdik. Şimdi ise arkadaşlar yaptığımız texture nasıl bulabiliriz? Çok basit. Buradan geri geliyoruz. Buradan aşağılarda Bakın en aşağıda, bakın burada Pictures dosyasını bulacaksınız. Pictures yazacak. Buna tıkladık. Buradan PicsArt dedik. Buradan ise arkadaşlar buradan bakın tüm video şeyleri burada. Buradan yaptığımız otobüs şeyini çektik. Buradan buna basılı tutuyoruz. Buradan buna kopyala diyoruz. Bakın yaptığımız şeyi kopyaladık. Buradan geliyoruz. Biraz daha geri geliyoruz. Biraz yukarı çıkıyoruz. Tekrardan Android, işte data, oyunun dosyasını buluyoruz. PBSU Files diyoruz. Buses diyoruz. Buradan arkadaşlar otobüsümüzü buluyoruz. İçine giriyoruz. Buraya bunu atıyoruz. Sonra texture kısmına tekrardan giriyoruz. Direksiyonu buluyoruz. Buna basılı tutuyoruz. Yeniden adlandır diyoruz. Buradan tümünü seçiyoruz. Seçemedik. Seçtik. Buradan buna kopyala diyoruz. İptal diyoruz. Geri geliyoruz. Buraya yapıştırdığımız resmi, yaptığımız PNG'yi aldık. Bunu sildik. İsmini, önceki ismini yapacağız. Burada arkadaşlar püf nokta isimlerinin aynı olması tekstürlerinde. Anladın mı? Anladınız mı arkadaşlar? Buradan buna şimdilik ne diyeceğiz? Kes diyeceğiz. Textures yapıştır texture'e. Tüm dosyaları uygula demeniz önemli. Ve değiştir deyin arkadaşlar. Bu sayede göreceksiniz ki bakın direksiyon artık kaplamış. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu şekilde yaparak direksiyonunuzun sedef kaplamasını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ha, şu şekilde sıkıntılar çıkabilir. Bazen olmayabilir. Bu modla kaynaklıdır arkadaşlar. Bazı modların direksiyon şeyini değiştirerek, tekstürünü değiştirerek yapabilirsiniz. Mesela izlediğiniz Powder'daki Sprinter direksiyonu sedef kaplamaydı. Ama arkadaşlar o kaplamayı yaptığında olmuştu. Bazı araçlarda oluyor, bazı araçlarda olmuyor. Bu değişebiliyor. Moddan moda göre değişebiliyor arkadaşlar. Neyse, bu tarz videoların daha fazla gelmek istiyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye.